Kahramanmaraş'ın sevilen perakende zincirlerinden DGN Mağazaları, Kurban Bayramı öncesinde müşterilerine büyük bir sürpriz yaparak kasada net %40 indirim kampanyasını başlattı. Tüm mağazalarda geçerli olan bu özel kampanya ile vatandaşlara adeta iki bayram birden yaşatılması hedefleniyor.
Şu an tüm Kahramanmaraş halkına kaliteli ürün, kaliteli hizmet ve uygun fiyatlarla ürün sunmaya devam ediyoruz. Bayram öncesi tüm ürünlerimizde %40 net kasada indirim kampanyamız devam ediyor. Bu kampanya bayram öncesi tüm halkımıza iki bayram bir arada yaşatmayı amaçlayan bir kampanya.
Kampanya kapsamında özellikle kasa arkası ürünler, çantalar ve aksesuar gruplarında geçerli olmak üzere tek çekim ve nakit alışverişlerde kasada anında %40 indirim uygulanıyor.
Hem kasa arkası tüm ürünlerde, aksesuarda, çantalarda, ayakkabılarda şu an tek çekim ve nakitte %40 indirimimiz devam ediyor.
Bayram alışverişlerini daha hesaplı hale getirmek isteyenler için sunulan bu fırsat, alışveriş tutkunlarının büyük ilgisini çekiyor. Ayrıca DGN mağazaları vatandaşların bütçesine katkı sunmak amacıyla elden ödeme ve taksitli alışveriş imkanlarıyla da ödeme kolaylığı sağlıyor.
Elden taksit kampanyalarımız da devam etmektedir. Vade farksız tüm ürünlerimizde elden taksitle ürünleri sunmaya devam ediyoruz.
Kurban Bayramı öncesi hem kaliteli hem de uygun fiyatlı alışveriş yapmak isteyen herkesi DGN mağazalarına bekliyoruz.